Lütfen efendim, ne olduğunu söyleyin. Bir kusurumuz mu var? Öyleyse sizden özür dilerim. Ama inanın bana kızım sizin kızınız gibi olacaktır. Size sürekli hizmet edecek. Kızım çok güzel bir kız. Ayrıca çok da şanslı. Sabah kalktığımda ve işe giderken onu gördüğümde o gün işlerim hep yolunda gider, inanın. Kızım gittiği her yere neşe saçar. Lütfen bu nikahtan vazgeçmeyin. Bay Mişra, bu nikahı bozmayın. Hanımefendi, siz kadınsınız. Bunu en iyi siz anlarsınız. Nikahı yarım kalmış bir kızın ne hallere düştüğünü iyi bilirsiniz. İnsan içine çıkamayız.
Sırf siz küçük düşmeyesiniz diye oğlumun hayatını mı mahvedeyim ha? Az kazandığını kabul ediyorum. Boyunun kısalığını kabul ediyorum ama oğlumun başka kusuru yok, tamam mı? Çok genç ve yakışıklı. Ona kekeme bir kızı mı layık göreyim? Hayır. Bu nikah kıyılmayacak. Hadi gidelim, hadi.
Hayır, durun lütfen, durun. Hepiniz durun. Sakın gideyim demeyin. Burada kalın, bekleyin. Biri soğuk içecek dağıtsın, tamam? Çocuklar kavga etmiş, her şey yolunda efendim.
Bu nikah kıyılmayacak dedim ya.
Eh.
Hadi gidelim. Burada sizin suyunuzu bile içmem.
Efendim yalvarıyorum size. Ayaklarınıza kapanıyorum. Oğlum, oğlum, oğlum gitme lütfen. Sana yalvarıyorum. Gel şu nikahı kıyalım ha. Bay Mişra, Thapki iyi bir kızdır. Size hizmet eder. Bir doktor onu tedavi ediyor. Terapisi devam ediyor. Konuşma terapisi. Eskisine göre daha az kekeliyor. Doktor kekemeliğinden kurtulacağını söyledi. Şimdilerde gazete bile okuyor. Her gün kekelemeden gazete okuyor. Hem de hiç kekelemeden. Bana inanmıyorsun değil mi? Bekle biraz, bekle. Bekle biraz, bekle. Punam, çabuk git. Hemen git. Hemen bir gazete getir hadi. Lütfen gitmeyin. Tamam, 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 tamam. Merak etmeyin. Merak etmeyin, tamam. Oğlum bak, sadece heyecan. Etrafında çok insan, insan olduğu için. Sadece kalabalık, kalabalık içinde oluyor. Aile içinde kesinlikle kekelemez. Lütfen, lütfen bizi bu şekilde bırakmayın. Oh, lütfen. <laughs> Yalvarırım. Oğlum, kızımın kalbini kırma lütfen. Söyle, ne istersen ver. Yalvarıyorum sana. Benden ne isterse verir. Lütfen bizi bu halde bırakma. Kızımı boynu bükük bırak. Sana yalvarıyorum lütfen.
Lütfen. Lütfen. Bay Mishra, lütfen. Lütfen ona izah edin. Yoksa, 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 yoksa...
Ona neyi izah edecek? Kızla oğlum evlenecek, o değil. Kızdan hoşlanmadığımızı söyledik ve bunda ciddiyiz.
Sen ne diyorsun ha? Sizden bir şey sakladık mı? İşler bu noktaya geldikten sonra mı kızınızdan hoşlanmadık diyorsun?
Biraz saygılı konuş kızım. Şunu iyi anlayın. Çarşıdan elbise satın aldığımızda eve geldikten sonra aldığımız elbiseyi beğenmezsek elbiseyi geri götürürüz, değil mi? Ama o bir kız. Bir ömür onunla geçecek. Ondan hoşlanmadık, sizde kalsın. Gidelim.
Onu burada bırakıp gitmeyin lütfen.
Bu kadar eğilmemelisin baba. Yoksa sırtın ağrıyabilir. Tam dört gün işe gidemezsin. Annem de sana söylenir. Kalk hadi.
Hiç merak etme canım. Her şey düzelecek. Lütfen endişe etme.
Her şey düzelecek baba. Bu, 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 bundan eminim. Ama bu evlilik gerçekleşirse hiçbir şey düzelmez. Biliyor musun baba? Bu evde güzel anılar bırakıp gitmek isterim. Ama bugün ailem utançla başlarını eğerse buna katlanamam. Bu şekilde olmaz.
Teyze, doktor, do, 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 doktorun dediğine göre benim gibiler sevgi görürse daha hızlı iyileşirmiş. Ailem beni gerçekten çok seviyor. Sevgili babam sizin önünüzde ağladı ve size yalvardı. Peki neden? Çünkü ben onun en se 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 sevdiği kızıyım. B- bana canımdan parçasın der. Değil mi? O halde neden canından bile vazgeçmeye kalktın baba? Ha? Diwakar, biliyor musun? Benim babam bugüne dek kendisi için tek rupi harcamamıştır. Ama benim için ülkedeki en iyi doktoru tuttu. Beni o kadar çok seviyor ki mecbur kalsaydı beni sizin evinize götürüp teslim ederdi. Ama bugün siz, siz, siz onu çok incittiniz. Benim annem şu ana dek bütün mabetleri dolaşıp dua etmiştir. Her zaman bu, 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 bu kusuru bana Tanrı'nın verdiğini söyler. Bu, bu, buna tahammül edebilme cesaretim olsun diye. Çünkü Tanrı beni çok seviyor. Kardeşim Aditi gün boyu benimle kavga edip durur. Ama gerektiğinde benim için dünyayı karşısına alır. Benim küçük kardeşim Şub. Biliyor musunuz? Kriketi çok sever. Ama hiç kriket seti almadı. Çünkü ablası ona...
Thapki, canım kızım, sen iyi misin?
Ben iyiyim baba.
Diwakar, bu evlilik beni mutlu edecekti. Çünkü ailemi gerçekten sevip saydığınızı sanmıştım. Onların duygularını anladığınızı. Ama siz hepimizi çok incittiniz. Tanrı da biliyor ya Diwakar, senin boyunla hiçbir zaman alay etmedim. Ama bugün, bugün ilk kez şunu hissettim. Sen gerçekten çok küçüksün. Ama beyin olarak. Teyze, annemle senin aranda asla ayrım yapmadım. Ama şunu bilmiyordum. Sen de pazardan alınan bir elbiseyle bir gelin arasında ayrım yapmıyor musun? Bir gelin bulmak için yanlış yere gelmişsiniz. Gideceğiniz yer bir, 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 bir mağaza olmalı. Üstünde giysi olan bir, bir vitrin mankeni seçin. Onu kendinize gelin olarak alın. Eğer beğenmezseniz mağazaya iade edersiniz. Teşekkür ederim. Lütfen yemeğinizi yiyip de gidin. Yoksa ziyan olacak. İade de edemeyiz.
Kızım, sen iyi misin?
Anne, bizi çok ağlattılar. Çok da masraf ettirdiler. Ama sen beni o kadar güçsüz yetiştirmedin. Ben her güç, güç, güçlüğün üstesinden gelirim. Sadece o, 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 omzuma vurmanız yeterli.
Yarın artık yanımızda olmayacaksın. Annem, babam, ailen, hepsi, hepimiz geride kalacağız. Kocanın yanına gittiğinde.
Yarın buradan ayrılacaksın. Ağlama lütfen.
Bu bizim hatamız. Onu evlendirmek için çok acele ettik. Çok acele ettik.
Biz sadece onun için en iyisini istedik. Bir an önce yuvasını kursun istedik. Sakin ol lütfen. Thapki de bizim kadar mutsuz olmalı.
Anne, baba, buraya gelin. Çabuk olun.
Thapki?
Baba, süslemelerin büyük kısmını söktüm ama bu, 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 bu ışıkları bir türlü çıkaramadım. Lütfen bunları sen söküver, gerisini ben hallederim.
Abla, ne yapıyorsun sen?
Aditi, uyandın mı canım? Bu harika. Öyleyse birlikte çalışabiliriz. Daha çabuk bitiririz.
Ne yapmamız gerek?
Görmüyor musun? Yapılacak pek çok iş var. Bütün bu süslemeleri sökmeliyiz. Yemek firmasıyla süsleme firmasının malzemelerini geri...
Thapki!
E, kızım Thapki. İyi misin?
Ah, dengemi biraz kaybettim baba ama iyiyim.
Dikkat et.
Ayrıca iskemleler var.
Thapki. Kızım. Dün ne oldu?
Neden söz ediyorsun anne? Dün geç, geçmişte kaldı. Artık geçmişi unutalım.
Anne, ge- ge- geçmiş geri gelmeyecek ki. Ge- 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 gelecekse henüz be- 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 belirsiz. Artık bu, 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 bugünü düşünelim. Bu, bugün yapılacak çok iş var anne. Öyle değil mi? Öyle değil mi baba? Baba, sen şu süsleri sök, Aditi ile ben de diğer işleri halledelim.
Evet Bay Tiwari. Evet. Çok haklısınız. Lütfen endişe etmeyin. Paranızı son kuruşuna kadar ödeyeceğim. Bana güvenin. Kredi kartı için arayıp duruyorlar. Ama ona ihtiyacım yok ki. Onlarla neden konuşuyorum ki?
Bu çok hoş, çok güzel. Çok da pahalı olmalı.
Senin gülümsemen kızım. Bütün bunlardan çok daha değerli. Doğduğun günden bu yana bu aileye sadece mutluluk verdin. Senden kalan anılar bu elbisenden çok daha değerli. Bir gülüşün bile bu elbiseden daha değerli. Bay Sadanat, malzemeleriniz için birkaç kişi gönderin. Evet.
Nereye gidiyorsun canım?
Evet kızım, o elindeki ne?
Bu benim gelinliğim baba. Onu iade edeceğim. Bu elbise çok pahalı. Bu yüzden du- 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 durması anlamsız. Bunu satıcıya iade etmeye çalışacağım.
Sen bunu bize bırak. Sonra ilgileniriz.
Anne, anne yeni olduğundan bunu iade edebiliriz.
Kızım bak haklısın ama... Tamam ben iade ederim. Sen zahmet etme lütfen.
Hayır baba, çünkü senin yapacak başka işlerin var. Yaptığımız harcamaların bir, bir, bir kısmını geri almalıyız. Siz burada kalın, ben hallederim.
Abla, ben de seninle geleyim. Gopal'in dükkanından da bir şeyler alırız. Senin sevdiğinden acılı köri.
Onu da yanında götür, olur mu?
Babayım bu gelinliği buradan almıştık. Babam iki, iki gün önce almıştı. Sadece bir, bir kez gi, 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 giydim. O da birkaç saatliğine.
Onu geri alabilirim kızım. Çünkü düğününde olanları biliyorum. Tamam, geri alacağım.
Te- teşekkür ederim.
Bayım, parası...
Evet oğlum.
Bayım en az, en, en azından yarı parasını verin.
Paranızın tamamı. Sana çok kötü davranmışlar. Daha fazla incinmeni istemiyorum. Paranızın tamamını verdim.
T- Tamam, teşekkür ederim.